İşi bilenler lokomotif olarak en arkada. Tren düşünün. Trenin vagonu nerede olur? Arkada olur. Ülkemizde trenin lokomotifi en geride ama o trenin vagonları en önde. İnanın her yerde. Medyada öyle. Devlette öyle. Nereye giderseniz gidin öyle. İşi aslında lokomotif görevi gören arkadaki. Tersine bir işleyiş var. Arkadaki çalışır, en alttadır, en azalır, en çok o ezilir ama o sistem yürür gider. Niye? En baştaki boştur. Boş olduğu için de bir arkadaki kolonun da bir arkadaki yapının da boş olmasını ister. Biz bu lokomotifin yerini değiştirmediğimiz müddetçe bu ülkede bir yere varamayız.
Onu onu Beşiktaş teknik direktörü mü söylemişti?
En büyük problem bu. Onu bilmem, ben şu an ben söylüyorum. <laughs>
Yok, hayır hayır. Yani o tespiti benzerin aynısı değil.
Evet.
Ee, burada çaycıları yönetici, yöneticileri çaycı yapmışlar gibi bir şey söylemişti.
Evet.
Herhalde kulüp için söylemişti, bilmiyorum. Ama o, o da öyle tersinden bir e, tespitte bulunmuştu. E, niye böyle sence?
Niye böyle? E, çünkü demin bahsetmiş olduğum işte örgütlerin yapılanma şekli budur. Düşünen zihin istemezler. Otur otur, kalk kalk. Vur öldür, bombala gel. Düşünme, emri yerine getir. Mantık bu. Sen düşünen insanı bu masaya koyarsan o kafese koyurlar demişler bülbüle, seni buraya niye koydular diye. Konuştuğum için demiş yani. Karga niye dışarıda? E, mevzu bu. Şimdi konuşanı <laughs> maalesef küfe, e, kafese konulduğu bir dönemdeyiz. Her alanda böyle. Şimdi burada tecrübesiz bir Yusuf Ozan olsa, tecrübesiz bir Adnan Sular karşısında ne yapabilir? Şu yayını yapamayız. Senin tecrüben, benim tecrübem burada bir şeyleri birleştiriyor. Saha deneyimimiz var. Bir şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Anlatabileceğimiz kısmıyla anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Anlatamadığımız birçok şey de var. Ama olabildiğince hakikati söylemeye çalışıyoruz. Buradan gerçekten devletin önemli kadrolarına görev yapan kim olursa olsun, lütfen Allah rızası için artık devletine, milletine, bayrağına saygı duyan insanları görevlendirin. İster sağcı olsun, ister solcu olsun. Bayrağına saygısı varsa, eğer yanlış bir insansa istihbarat bu yüzden var zaten. Yedi göbeğine kadar araştırılıyor. Ama diğer taraftan bakıyorsunuz, e, Ahmet'in dayısının oğlu, Mehmet'in dayısının kızı, gelini, torunu elli tane yerden maaş almacalar. E, ne olacak? Yusuf Ozan'ın hakkını yiyecek, Adnan Sular'ın hakkını yiyecek, diğerinin hakkını yiyecek. Aslında birbirimizin hakkını yiye yiye Allah bize böyle bir bela veriyor. Yani bugün bu haldeysek, daha iyi durumda değilsek bunun sebebiyle.
Evet.
Yani şu an eğitim camiasına bakıyorsak keza öyle. Herkes örgütlenmiş, kendi adamını bir yere sokma derdinde. Bir arkadaşım vardı, Diyanet'te çalış, eşi görev başı yapacak. Bir yere gidiyor, ismi lazım değil. Sen buraya niye gönderdiler? Biz ihtiyacımız yok, biz falanca cemaatteniz. Ya bu işin cemaatim var. Diyanet İşleri Başkanlığı bir kadıncağızı Kur'an-ı Kerim hocası olarak bir yere atamış kardeşim. Sen hangi cemaattensin diye sorulur mu? Yani, yani bunlara dikkat etmek lazım.
Değil mi?
Bu işin cemiyeti, cemaati yok.